Eksi fx'in grafiğini çizerken y değerlerinin yani ordinatların işaret değiştirdiğini görüyoruz. Yani 3 iken eksi 3 olacak gibi. Dolayısıyla x eksenine göre simetri almamız gerekiyor. Alalım. Şunun simetriği yaklaşık olarak şöyle aynı hizadan böyle olacak. Yine 2'nin hizasından böyle devam edecek ve şu noktadan yani şunun simetriği bu şekilde olacak. Burası eksi 3. Elde ettiğimiz grafik y eşittir eksi fx. Y eşittir eksi fx'in grafiği x eksenine göre simetri almamız gerekiyor. Eksi 2'den geçecekken 2'den geçecek. Şu kısmın simetriğini alalım. Aynen şöyle bu noktadan geçecek. Böyle bir şey olacak. Yine şuranın simetriği de bu şekilde olacak. 2'nin hizasında bitecek ve şu kısmın simetriği de 3'ten geçerek böyle olacak. İşte y eşittir eksi fx. Burası da 2. F eksi x'in grafiğini değiştirirken apsisler işaret değiştiriyor. 1 eksi 1'e gelecek, eksi 4 de 4'e gelecek. Tepe noktası yine 2'nin hizasında olacak. Ordinatlarda bir değişim yok. Dolayısıyla yaklaşık olarak grafiğimiz y eşittir f eksi x'in grafiği için y eksenine göre simetri almamız gerekiyor. Eksi 2, 2'ye gelecek, eksi 1, 1'e gelecek. Bu nokta yine aynı yerde kalacak. O halde yaklaşık olarak şu hizada tabii ki korunacak. Grafiğimiz bu şekilde. Y eşittir eksi f eksi x'in grafiğini çizerken orijine göre simetri almamız lazım. Yani hem x hem y eksenlerine göre simetri alacağız. Bakın şu kısmın ilk önce y eksenine göre simetrini aldığımda böyle bir şey olacak. Şimdi x eksenine göre simetrini alalım. Yaklaşık böyle bir şey olacak. Şunu siliyorum. Şimdi bu eğrinin ilk önce y eksenine göre simetrini alıyorum. Şimdi de x eksenine göre simetrini alıyorum. Bunu siliyorum. Elde ettik.
Y eksenine ve x eksenine göre simetri almamız lazım. Önce x eksenine göre bakın şu kısmın simetrini alıyorum. Sonra da bu kısmın simetrini alıyorum. Şimdi y eksenine göre simetri alalım. Bakın önce şu kısmın simetrini alacağım. Zaten şunun simetriği burası ve bunun simetrini alıyorum. Şöyle 3'e giderken burada eksi 3'e gidecek. Benzer şekilde şuranın simetriği burası olacak. Ve buranın simetriği de şöyle 4'e gidecek. Şurası olsun. Diğerlerini silelim. Evet, şu kahverengiyle çizdiğimiz y eşittir eksi f eksi x'in grafiği. 0,4 aralığında y eşittir kök x'i çizelim. Bu bir eğri olacak. 0 koyduğumuzda 0 çıkıyor. X yerine 4 koyduğumuzda y 2 çıkıyor. Yaklaşık şu nokta olsun. O halde buradan buraya çıkacak eğri şeklinde böyle bir grafik olmalı. Şunları silelim. Önce eksi kök x elde edelim. Yani x eksenine göre simetrini elde edeceğiz. O halde şu nokta simetri olan bu noktaya gelecek. Burası da tabii ki eksi 2 olacak. Yani grafiğimiz yaklaşık olarak böyle bir şey olacak. Sonra bakın 1 ekliyoruz. 1 eklemek demek bunu bir birim yukarı çıkarmak demek. Yani şu nokta buraya gelecek. 1'e. Bu noktada eksi 1'in hizasına gelecek. O halde şöyle bir grafik elde edeceğiz. Yeşilde çizdiğimiz y eşittir 1 eksi kök x'in grafiği. Kesişim noktalarını da bulabiliriz. Bunun için kök x ile 1 eksi kök x'i birbirine eşitliyoruz. Eksi kök x'i sola aldım. 2 kök x. Buradan kök x 1 bölü 2. 0,4 aralığında çalıştığımız için x 1 bölü 4 çıkar. Y de kök x'i zaten yani 1 bölü 2 idi. Dolayısıyla şu noktanın apsisi 1 bölü 4 iken ordinatı 1 bölü 2 olur. 0,4 aralığında grafikleri çizeceğiz. Y eşittir x kare. 0 koyduğumda yine 0. 4 koyduğumda ise 16'ya çıkacak. Şurası 4 olsun. Burası da 16 olsun. Grafiğin karakterini biliyoruz. Bu şekilde parabol grafiğinin bir parçası. 2 eksi x karenin grafiğini çizeceğiz. Önce eksi x kareyi çiziyorum. Yani x eksenine göre simetriğini alıyorum. Şöyle bir şey olacak. Burası 16 idi. Bu da tabii eksi 16'ya gelecek. Yazının üzerine geldiği için yapmıyorum. Ve sonra iki birim yukarı alacağız. Onu da yeşille çizelim. Bu sefer sıfırdan değil 2'den başlayacak.
Ve böyle olacak. Yani şunun hizası eksi 16 iken bunun hizası eksi 14 olacak. Şurası eksi 14 olduğunu varsayalım. İşte bu y eşittir 2 eksi x kare yeşille çizdiğimiz kesişim noktası da bu. Bu noktanın koordinatlarını da hesaplayabiliriz. Hesaplayalım. X kare ile 2 eksi x kare eşitliyorum. Sola aldım. 2x kare eşittir 2, x kare eşittir 1. Tabi bizi pozitif kısım ilgilendiriyor. Normalde bu bu tarafa doğru da simetrik olarak devam edecek. O zaman x 1 imiş. Yani şu noktanın apsisi 1 imiş. Ortak nokta olduğu için 1'in karesi de 1. Yani gittiği yerde 1. Yani bu noktamız 1'e 1 noktası.